Ehliyet affı nedir? Ehliyet affı ne zaman çıkacak? Çeşitli nedenlerden dolayı ehliyetine el konulan ya da trafik cezaları yiyen sürücüler ehliyet affı için Twitter'da bir araya geldi. Yaklaşık bir milyon sürücüyü yakından ilgilendiren ehliyet affı ile ilgili gözler mecliste. İşte detaylar. Çeşitli nedenlerden dolayı ehliyetine el konulan ya da trafik cezaları yiyen sürücüler ehliyet affı için Twitter'da bir araya geldi. Yaklaşık bir milyon sürücüyü yakından ilgilendiren ehliyet affı ile ilgili gözler mecliste. İşte detaylar. Ehliyet affı nedir? Trafik kurallarına uymadıkları için ehliyetlerine el konulan binlerce vatandaş cezalarının affedilmesini talep etmektedir. Eğer ehliyet affı çıkarsa ehliyetlerine el konulan vatandaşlar tekrar sürücü belgelerine kavuşacak ve trafiğe dönebileceklerdir. Türkiye'de uygulanan trafik kuralları gereğince sürücüler kural ihlali yapmaları durumunda belirli bir ceza puanı alıyor. Bir yıl içerisinde yüz ceza puanı alan sürücünün ehliyetine çeşitli sürelerde el konuluyor. Alkollü araç kullandığı tespit edilen sürücüler ise beş sene içerisinde bir kez bu kuralı ihlal eden sürücülerin altı ay, iki kez işleyenlerin iki yıl, üç yıl ve üzerinde işleyenler ise beş yıl süreyle ehliyetlerine el konuluyor. Ehliyete el konulan durumlar neler? yüz ceza puanına ulaşmak, ölüme sebebiyet veren kazaya karışmış olmak, uyuşturucu kullanmış olmak, stajyer sürücü olarak kural ihlali yapmak, ehliyetin geçerlilik süresinin dolması, sağlık durumunun bozulması, hız sınırının aşılması, alkollü araç kullanmak. Ehliyet affı ne zaman çıkacak? Ehliyet affı için resmi kurumlardan henüz bir açıklama gelmedi. Alkolden ehliyet kaptırma affı iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir senesinde alkolden ehliyet kaptırma affı konusunda henüz net bir karar verilmiş değil. Alkollü araç kullananlar emniyet güçleri tarafından tespit edildiğinde ehliyetlerine el koyulur. beş sene içinde bu suçun iki kez işlenmesi durumunda iki yıl ehliyetleri alınır. beş sene içinde üçün üzerinde alkollü araç kullanan kişilerin ise beş yıl ehliyetlerine el koyuluyor. Alkolden ehliyet kaptırma affı uygulanacak mı? Eğer vatandaşlar verilen cezaya rağmen trafiğe çıkarlarsa hapis cezası ile karşılaşır. Alkolden ehliyet kaptırma affı özellikle mesleği şoförlük olan vatandaşların talepleri arasında. Ehliyetine el koyulan çok sayıda vatandaş cezalarının affedilmesini talep eder. Gerek sosyal medya platformları gerekse dilekçe siteleri üzerinden insanlar siyasilere taleplerini duyurmak ister. Alkolden ehliyet kaptırma affı çıkarsa vatandaşlar tekrar trafiğe çıkma hakkına sahip olabilecek. Ehliyet affı önergesi cevaplandı mı? M H P Milletvekili Olcay Kılavuz bir soru önergesi hazırladı ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sundu. Bakan Soylu'ya sunulan soru önergesinde ihlaller nedeniyle ehliyeti alınan sürücülere af gelip gelmeyeceği sorusu soruldu. M H P Milletvekili Olcay Kılavuz şu ifadelere yer verdi. Yaptıkları kural ihlalleri nedeniyle ceza puanları biriken, özellikle pandemi sürecinde zor günler yaşayan insan hayatına kastetmemiş vatandaşlarımıza yönelik ehliyet affı getirilmesi de ihtiyaçlar arasındadır. Ehliyet affı bekleyen vatandaşlarımıza müjdeli haberi verelim. Bir defaya mahsus ehliyet affı. M H P Mersin Milletvekili Baki Şimşek yapmış olduğu açıklamasında ceza puanından dolayı ehliyetine el konulan herhangi bir cana kastetmemiş olanlara bir defaya mahsus ehliyet affının çıkarılması talebimizdir diyerek ehliyet cezalarına af gelmesini isteyenlerin sesi oldu. Sürücüler ehliyet affı bekliyor. M H P Milletvekili Baki Şimşek açıklamasının devamında ehliyet affına ilişkin şu ifadeleri kaydetti.
Ceza puanından dolayı ehliyetine el konulan herhangi bir cana kastetmemiş olanlara bir defaya mahsus bir ehliyet affının çıkarılması talebimizdir. yüz ceza puanını doldurmuş olan, hız sınırından dolayı ehliyetine el konulan ya da trafik cezaları bulunan sürücüler ehliyet affı bekliyorlar. Bu pandemi süreci içerisinde bu vatandaşlarımız meslekleri şoförlük olduğu için iş bulamadıklarını, kalan cezalarının paraya çevrilmesini istiyorlar. Bu sebeple sadece ceza puanından dolayı ehliyetine el konulan herhangi bir cana kastetmemiş olanlara bir defaya mahsus ehliyet affının çıkarılması talebimizdir. Ehliyet affı gündemde var mı? Son on senelik verileri incelediğimizde bir milyon aşkın sürücünün sürücü belgesine yüz ceza puanı doldurması yüzünden çeşitli süreler zarfında el konulmuş durumdadır. Hatalarından ders çıkaran sürücüler ise en azından bir kere mahsus bir af düzenlemesi gerçekleştirilmesini ve mağduriyetlerin giderilmelerini beklemektedir. Özellikle birçok sürücünün sürücü belgeleriyle gelir elde ettiği, geçimlerini sağladıklarını düşündüğünde bu oldukça elzem bir konudur. Ehliyet affı istiyoruz diyen kişiler bu konuda ısrarlarını sürdürmekte ve CİMER İçişleri Bakanlığı gibi çeşitli resmi kurumlara isteklerini yönlendirmektedirler. Alkolden ehliyet kaptırma affı iki bin yirmi bir senesinde de en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Sürücü belgesi ellerinden alınan vatandaşların talepleri henüz değerlendirilmedi. bir milyon kişi ehliyet affı bekliyor. Ehliyet affı alkolden dolayı, hız sınırından dolayı ya da çeşitli cezalardan dolayı yüz ceza puanını doldurmuş olan kişilerin beklediği bir beklentidir. Ceza puanını ilk kez doldurduğunda iki ay, ikinci kez doldurduğunda dört ay, üçüncü ay doldurduğunda ise beş yıl el konuyor. Birikmiş cezalarının silinmesini bekleyen çok fazla sayıda sürücü var. Ancak bu af çıkarsa birçok kişiyi kapsamayacaktır. Devletin bu noktada hassas olduğu durum ise bazı suçların asla affedilemeyecek kapsama girmesidir. Bu suçlar çok ciddi maddi ve manevi zarara yol açan suçluları kapsıyor. Bunlara örnek verecek olursak, alkollü araç sürerek ciddi bir kazaya sebebiyet verdiniz, karşı tarafı da hem maddi hem manevi psikolojik olarak yıprattınız. Bunların affı olmayacak. iki bin yirmi üç yılına kadar genel bir ehliyet affının çıkacağını düşünmüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayladığı bir trafik projesi var. Bu proje kapsamında sürücülerin daha dikkatli araç kullanması, eğitim sisteminin daha ağır olduğu ve sınav sisteminin daha zorlaştırıcı olması ile ilgili bir sistem geliştiriliyor. Bu nedenle söz konusu ve protokolü de düşündüğümüzde genel bir ehliyet affı olması oldukça zor görünüyor. Ehliyet affı çıkarsa kimleri kapsayacak? Eğer bir ehliyet affı çıkacak olursa stajyer ehliyet statüsünde olan iki bin on altı yılından sonra ehliyet alan sürücülerin bu aftan yararlanması söz konusu değil. Eski ehliyetlerde ceza puanı dolduğunda iki ay el konuluyor. Daha sonra sürücü kursunda teorik dersleri tekrar aldıktan sonra kurumdan aldığı belge ile trafik şubesine giderek ehliyeti geri alınabiliyordu. iki bin on altıdan sonra ehliyet alan sürücülere ve yeni ehliyet alacak sürücü adaylarına şunu net olarak söyleyebilirim ki sizin yüz değil yetmiş beş ceza puanı kotanız var. Bu puan dolduğunda ehliyetiniz tamamen iptal oluyor. Bir anlamda ehliyetinizi yakmış oluyorsunuz ve süreci en baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. iki bin on altı yılı ve sonrasında ehliyet alanlar asla aftan yararlanamayacak. Alkolden dolayı ehliyetine el konanlar, asli kusur sebebi sayılan hatalar yapan sürücüler, ceza puanını dolduran sürücüler, ceza puanını kırmızı ışıkta geçerek, hız yaparak ve kazaya sebep olan sürücüler aftan yararlanamayacak. Ehliyetine el konan biri trafiğe çıkarsa ne olur?
Bunu bir örnekle açıklamak isterim. Örneği ehliyetinize alkolden dolayı el kondu. Bunun cezası birincisinde altı ay, ikincisinde iki yıldır. iki yıllık ceza süreci içerisinde trafikte araç kullanarak polise yakalandığınızda size ehliyetsizlik cezası konur. Çünkü sizin o aracı trafikte kullanma yetkiniz yok. Böyle bir durumda aracınıza da size de ceza yazılır. Hangi durumlarda ehliyet geri alınır? Trafik kurallarına uyum sağlanması mal ve can güvenliğinin korunması adına son derece önemlidir. Alkolden ehliyet kaptırma affı var mı? Ehliyete el konulması kalkıyor mu? Sıklıkla merak edilen sorular arasında öncelikle hangi durumlar ehliyet geri alınır bilinmesinde yarar var. Buna göre yüz ceza puanına ulaşan kişilerin ehliyetlerine el konulur. Her trafik hatası ceza puanı ve para cezası olarak size geri dönecek. Ehliyetsiz araba kullanmak, kırmızı ışık ihlal etmek, hız sınırına uymamak gibi daha birçok kurala uyum sağlayamayanlar bir yıl içerisinde eğer yüz ceza puanına ulaşırsa ehliyetleri belirli bir süre geri alınır. Ölüme sebep olan bir kazaya karışılması durumunda da ehliyete el konuluyor. Bunun dışında uyuşturucu, alkollü araç kullanan kişilerin de ehliyetleri geri alınır. Alkolden ehliyet kaptırma affı bu sürücülerin talepleri arasında yer alır. Uyuşturucu madde kullandığı tespit edilen sürücülerin ehliyetlerine beş yıl süreyle el koyulmakta olup dört bin altı yüz altmış T L tutarında para cezası uygulanır. Sürücünün sıfır elli promil alkol aldığı tespit edildiğinde ise yedi yüz T L ceza uygulanır. Ayrıca altı ay süreyle ehliyetine el koyulur. Alkolden ehliyet kaptırma affı konusunda henüz net bir karar söz konusu değildir. Sürücü belgenizi geri almak adına trafik birimine, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne dilekçe ile başvuru yapabilirsiniz. Alkolden ehliyet kaptırma affı konusunda bir karar yok. Ancak sürücüler bu affın gelmesini bekliyor. Devletimizden af bekliyoruz. Açıklamasının devamında bizler hatamızı anladık. Bir hata daha yapmamak için ehliyetsiz trafiğe çıkmıyoruz diyen Öztürk şöyle devam etti. Pandemi sürecinde toplu taşıma aracı kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu sefer de salgına yakalanma korkusuyla karşı karşıya kaldık. Bu süreç bizi hem maddi hem manevi olarak çok yıprattı. Devletimizden af bekliyoruz. En kısa sürede ehliyetimize kavuşmak istiyoruz. Özellikle alkollü araç kullanarak kimsenin canına ve malına kastetmeyen arkadaşlarımız ehliyet affı için devlete sesleniyor. Pandemi nedeniyle birçok ağır suç işleyen kişi af ile cezaevinden serbest bırakıldı. Bizler de ehliyet affı talep ediyoruz ifadelerini kullandı.